Anadolu'nun yemekleri. Anadolu yemek kültürünü inceleyecek olursak üçe ayırmamız gerekmektedir. İlk olarak İç Anadolu bölgesini inceleyelim. Bu mutfak, mutfak mimarisi, araç gereçleri, yemek çeşitleri, pişirme yöntemleri, servis usulleri ve kış için hazırlanan yiyecekleriyle kendine özgü bir mutfaktır. En ilgi çekici yanı kurallaşmış yemek davetleridir. Konya'da üç nefis yemek dikkati çekmektedir. Fırın kebap, peynirli pide ve etli ekmek. Yapılışı ve zahmetli oluşuyla bilinen arabaşı Yozgat'a özgü bir tattır. Sıcak ve soğuk suyun un ile karıştırılmasıyla yapılmaktadır. Karışım daha sonra soğumaya bırakılır. Soğuyan hamur ıslak bir bıçakla baklava dilimleri şeklinde kesilir. Tepsinin ortası kase sığacak kadar boşluk bırakılır ve oraya kase yerleştirilir. Kesilen hamurlar kaşığa yerleştirilir ve çorba ile çiğnenmeden yutulur. Bu bölgenin yemek kültüründe un ve bulgur başta gelmektedir. Koyun eti, yoğurt ve patates de önemli yere sahiptir. Özel günlerde kuzu tandır, nohutlu pilav, mantı, su böreği, un helvası, sütlaç, gözleme dillere destan tadıyla ikram edilmektedir. İkinci olarak Doğu Anadolu yemek kültürünü ele alabiliriz. Özellikle et yemekleri ve tatlı çeşitleriyle dikkat çekmektedir. Akla ilk gelen cağ kebabı Erzurum ilimize has bir lezzettir. Hava şartları nedeniyle gıdalar kurutularak saklanmaktadır. Erzincan ili tulum peyniri ve tava leblebisi ile ünlüdür. Tulum peyniri yurt dışına ihraç edilir ve şehir için önemli bir gelir kaynağı olmuştur. Kars yemek kültürü ise yoğurt ve süt ile yapılan yemeklerden oluşmaktadır. Mantı ve kaşar peyniri öne çıkan lezzetleridir. Mutfaklarda baharat ve otlar sıkça kullanılmaktadır. Yemeklerin çoğu et ve tahıl yemekleridir. Aptigor köftesi en tanınmış yemeklerindendir. İçli köfte ile benzerlikler taşımaktadır. Yemek özel bir baharat ve yumurta ile yapılmaktadır. Bir diğer lezzet gösteberk yemeğidir. Et yemeğine adını veren gösteberk otudur. Yemek kültürü kırmızı et, buğday unu, peynir, tereyağı ve otlardan oluşmaktadır. Halk bu otların şifalı olduğuna inanmakta ve yemeklerde sıkça kullanmaktadır. Üçüncü bölgemiz olan Güneydoğu Anadolu bölgesinde çiğ köfte, içli köfte ve kebap bolca tüketilmektedir. Bölgenin yeme alışkanlığı etli, salçalı ve acılı yemekler üzerine kuruludur. Bunların yanında buğday ve bulgur da sıkça kullanılmaktadır. Bunlarla beraber nohut, fasulye gibi bakliyatlar tüketilmektedir. Kırmızı et olarak da en çok koyun eti tüketilmektedir. Baharatlar ve acı soslar kebaplarda sıklıkla kullanılmaktadır. Bol şerbetli tatlılar, çörek çeşitleri ve yöresel salatalar büyük bir yer kaplamaktadır. Şanlıurfa her köşesinde lahmacuncu, kebapçı bulunduran bölgenin değerli illerindendir. Gaziantep, Mardin, Adana ve diğer bölge illeri kültürü etli ve acılı yemekler şeklinde devam ettirmektedir.